Geç kalmışsınız yine.
Yetişiriz yetişiriz. Hadi kızım, bu da saat ayarı gibi mübarek.
Ne yapıyorsunuz yılbaşı gecesi?
Ne yapacağız Cemil Bey, evdeyiz. Televizyona bakarız biraz. Belki babamlarda toplanırız.
Bizde hindi var.
Afiyet olsun.
Nerede kaldın?
Anca Cemil abi. Görmüyor musun yolların halini?
Abi yok, Cemil Bey.
Pardon Cemil Bey. Koy kızım şunları da çantana.
Havalara girmiş yine.
Havası bassın. Geç kalma sakın Gül. Manavda iş var, gideceğim. Bırak kızı okula, hemen gel.
Biliyoruz canım, kaç kere söyleyeceksin? Hadi kızım.
Hadi benim güzel yüzlü kızım. Bay bay. İyi dinle öğretmenini ha. Bak babanın haline ona göre.
Hey buraya bak buraya.
Anam iyi günler.
Ver şunları.
Sattınız mı büyük hanımın evini?
Hay büyük hanımın evine de sana da laf istiyor şimdi.
He baykuş. Seni ne ilgilendiriyorsa.
Sana bu eve bir şişe süt alınacak demedim mi ben?
Pardon efendim. Kalsın, ziyanı yok.
Satılmaz kolay kolay ev, satılmaz. Çok istiyorsunuz.
Vallahi şu herifin sesini sabah sabah duymuyor muyum? Cinlerim tepeme çıkıyor.
Çıkar efendim. Baykuş. İnsanı delirtmek için elinden ne gelirse yapıyor yani. Buyurun.
Allah'ın cezası. Sütü unutma bir şişe.
Tamam efendim. Bir şey.
Sabri Bey, nereye gidiyorsunuz yılbaşı gecesi?
Nereye gideceğiz efendim? Bunun derdi de başka. Oturuyoruz evimizde.
Bizde hindi var.
Zıkkım yiyin.
Cafer, nerede o?
Afiyet olsun diyor efendim. Afiyet olsun. Sinirli bugün. Konuşulmaz.
Niye kapatıyorsun ağzını?
Ne bileyim. Dudak okuyorlar ya şimdi televizyonda. Olay var evde olay.
Şaplatma ağzını öyle Galip. Bayılacağım vallahi.
Çok ayıp tertip. Öğren bunları. Bak bizi ne güzel yiyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Şu it bile senden iyi yiyor yemeğini, hayırsız. Ne öyle şap şap deve gibi.
Bu duruma bir son vermek lazım Davut. Bana fenalık gelmek üzere.
Ne yapalım hanım? Adam bize haber vermeden satmış dükkanı.
Hemen yeni bir yer bakmak lazım Davut. Böyle olmaz. Evde üç işsiz adam.
Bakıyoruz Ulviye. Müşterilere not bıraktık evden arayın diye. Herif onu da fırlatıp atmış.
Annem de gelecek. Hiçbir hazırlık yapmadık.
Gelsin.
E Galip nerede yatacak?
Yaparız bir yer yatağı Ulviye. Halis'in odasını ona veririz.
Olmaz öyle, koğuş gibi.
Biz yatarız anne ne güzel öyle tertibimle.
Karışma sen lafa. Annenle konuşuyoruz.
Karışma sen tertip, yengemle konuşuyorlar.
Cafer amca.
Halt otur sen yerine. Bu benim işim.
Yavaş biraz, yavaş.
Yavaş tertip.
Yavaş tertip.
Sana da söylüyorum Galip.
Uğraşma şu gariple Ulviye.
Buyurun, iyi günler.
Yenge kapıcı geldi.
Görüyorum. Mutfağa koyun ekmeği.
Tertip al şunu doğru mutfağa.
Kapattınız dükkanı ha usta.
Kapattık gözüm, ne yapalım? Oturuyoruz böyle. Bir organcıya satmış.
Tüh, pis herif. Para ustam, para her şeyi yaptırır.
Öyle gözüm.
Aklında olsun Cafer Efendi, dükkan arıyoruz bu civarlarda.
Bakıyoruz efendim.
Uzaklarda olmasın Cafer amca. Dükkandan bakınca şöyle Dileği göreyim.
Halt! Senin aklın başka yerlerde.
Ne yiyorsun Galip?
Bir şey yemiyorum vallahi yenge.
Sus! Yemin etme, ağzında bir şey var.
Ayva reçelinden yürütmüştür yine anne. Böyle parmaklamıştır.
Oo, iğrenç.
Tüh! Oğlum masada reçel yok mu?
Canı çekmiş, canı çekmiş.
Gözüm, siz çırak arıyordunuz.
Arıyoruz usta.
İster misiniz bu hayırsızı?
O olur. Pek para veremeyiz yalnız.
Para önemli değil. Dükkanda da yatar. Ha, ne dersin?
Yatarım amca.
Ah, Gott sei Dank.
Hemen şimdi başlıyor o zaman tertip. Yılbaşı öncesi işimiz var.
Ben de gelirim Cafer amca. Ne güzel Dileği de görürüm. Öyle konuşuruz yumuşak yumuşak.
Prens, rahat dur yavru. Vatandaş kahvaltısını yapacak.
Kız Yavuz, beni niye kaldırdın bu saatte karga şeyini yemeden?
Ablacığım, attention please. Terbiyeli olun biraz. Burada aile ortamındayız. Elbise provamız var. Hah, kapıcımız da geldi.
Almış mıdır gazeteleri? İlanımız çıkacaktı bugün.
Ablacığım, şöyle dur. Vatandaş bakar ilanına. Öyle kapı açılmaz, hasta etme insanı.
İyi günler, buyurun.
Geldin mi koçum, iyi günler.
Ver şu gazeteleri kız, ilanımız çıkacaktı bugün.
Ver koçum. Yılbaşı gecesi 3 gazinoda birden çıkıyor eserimiz.
Maşallah. İftihar ediyoruz efendim.
Hadi koçum bak işine. Hazırlıyor musunuz benim sepetleri?
Bugün bitecek efendim.
Hadi göreyim sizi. Mahcup olmayalım misafirlerimize.
Olur mu efendim? En kalitelisinden.
Aferin. Vatandaş vay anasını desin.
Ulan bu ne be, bit kadar ilan. Gözünüz kör olsun be. Püh!
Şamata yok ablacığım. Ağır olalım. Ha koçum, Sevim yengemize haber ver. Provaya bekliyoruz. Birkaç elbise dikecek eserimize. Kumaşımız da hazır.
Baş üstüne.
Çıkmam ulan, elbise de diktirmem. Bu ne? Allah gözünü kör etsin.
Ablacığım, bir daha söylemem. Huzurlu bir aile ortamındayız. Vatandaşın kafasını şişirme. Kalk getir çayı.
2 kilo da portakal ver bana oğlum.
Vereyim teyze. Ne portakal?
Bal bal. Hey maşallah. Sen de böyle bağıracaksın tertip.
Bağırırız Cafer abi.
Abi yok, abi yok. Patronun var karşında. Cafer Bey.
Cafer Bey.
Ha öyle. Laubalilik istemem.
Kaça portakalın kilosu oğlum, sormadık.
100.000 teyze.
Battık battık. Koy hadi, ver ver.
Ne bakıyorsun oğlum öyle salak salak? Getirsene yeni sepetin mallarını.
Tertip olmuyor ha. Bağırtmasana Cafer Bey'i.
Amcan seni okşamakta haklıymış ha. İşine bak hadi işine.
1 kilo da armut mu alsam acaba?
Al teyze. Armudu mankara. Lokum lokum ne sulu.
Duydun mu? Nasıl satılıyormuş armut?
Duydum Cafer Bey.
Heh. Bağır bakayım. Sesin açılır belki.
Ne sulu armut? Armuda gel armuda!
Tamam tamam. Aferin.
Ha öyle işte tertip. Tartayım mı teyze?
Dur bakayım, o kaça?
120.000 teyze.
Oo, battık battık.
Yılbaşılık mı alıyorsun teyze?
Ne alacağım oğlum torunlara? Ben ne yerim tek başıma?
Yenir teyze al. Lokum lokum.
Eh hadi onu da tart bakalım. Battık battık.
İyilerinden seç Adem teyzeme. Sen de al bakalım şimdi sepeti, tamam mı?
Tamam Cafer abi.
Çakarım ha. Abi yok. Patronun var senin karşında.
Ne dedik sana tertip? Hop olmuyor. Armut da verdik teyze. Başka?
Ne başkası oğlum? Battık battık. Topla bakayım şu hesabı.
200. 360.
Al bakayım.
Vay nereye böyle tertip?
Dileğe bir bakacağım. Özledim onu. Orada mı?
Orada, ben de geliyorum şimdi.
Arkadaşın mı evladım?
Amcamın oğlu teyze.
Maşallah maşallah.
Hadi götür teyzemin sepetini öyle yumuşak yumuşak.
Zor iş be tertip. Devamlı azar işitiyorum.
Anladın mı şimdi amcanın kıymetini?
Of be tertip. Ayaklarına kapanacağım vallahi.
Hadi evladım sonra konuşursunuz. Hadi gel.
Kurtaracağım seni bu hayattan tertip. Açalım dükkanımızı.
Açalım be tertibim.
Bak başkalarının yanında çalışmak ne kadar zor anla. Hamal gibi. Bekliyorum hadi Dilek'in yanında.
Oğlum yürü yürü.
Geldim teyze.
Vah tertibim vah.
Bunu iyi düşündük Adem. Ne para biliyor musun? At içine iki muz, iki elma.
Sepet satıyorsun Cafer abi.
Sepet valla. Üstüne bir jelatin, bir kurdele. Kafa yok bu millette. Şuna para verilir mi be?
O enayiler olmasa biz ne yiyeceğiz Cafer abi? <laughs>
Kim bulduysa bu yılbaşını çok yaşasın. Muz ver.
Kolay gelsin.
Eyvallah, buyur tertip.
Ne bunlar?
Hediyelik hediyelik.
Tertibimi hamal yapmışsınız.
Hamal mı?
Hamal tabii. Yüklenmiş kocaman sepeti taşıyor öyle.
Taşıyacak aslanım. Para kazanmak kolay mı?
Söyleyeceğim vallahi babama.
Söyle. Ayıp mı? Baban çırak olarak verdi onu yanımıza.
Yazık eziliyor çocuk.
Hadi aslanım hadi. Sen git de annenin yanına sütünü içirsin. Öyle hanım evlatla da işimiz yok bizim.
Dileği görmeye geldim. Çikolata getirdim ona. Yesin öyle yumuşak yumuşak.
Vay be.
Burada mı?
İçeride.
Özledim onu.
Adem. Var mı bunların arasında sahiden bir şey?
Yok be abi. Hallediyor.
<laughs>
Dilek merhaba.
Aa, Tertip merhaba, gel.
Sen bak işine.
Bu ikisi tamam mı? Sarıyorum.
Sarın.
Hediye mi?
Hediye.
Ne tatlı sarıyorsun Dilek hele hışır hışır.
Tertibin Cafer abilere çırak olmuş.
Oldu ama geçici Dilek. Bırakmam onu orada.
Ne yaptınız dükkan işini?
Arıyoruz buralarda.
İyi olur. Alıştık birbirimize.
Çok alıştık Dilek. Ayrılamayız biz buradan.
İkisi ne kadar?
780.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Tertip babana söyle. Bizim patron da yılbaşından sonra burayı kapatmayı düşünüyor. Belki ilgilenir.
Sen ne yapacaksın o zaman Dilek?
Bakacağız başımızın çaresine artık. Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Paranızın üstünü unuttunuz hanımefendi.
Ah, nasıl unuttum.
Olur böyle şeyler hanımefendi. Buyurun. Ne tatlı.
Efendim?
Yok bir şey. Bana söyledi. Güle güle.
İyi günler.
Güle güle.
Ne söylüyorsun kadına öyle Tertip?
Ağzımdan kaçtı Dilek. Sana çikolata getirdim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Sütlü fındıklı. İsviçre çikolatası. Öyle tatlı ki. Dilek. Ben diyorum ki
Ne diyorsun?
bizim dükkan açılana kadar
Hı.
sana yardım edeyim burada. Yılbaşı öncesi. İşler de yoğun. Öyle çorap falan giydiririz. Kilotlu. Yumuşak yumuşak.
Evet, yılbaşılıklar, hediyelikler, buyurun. Buyurun, yılbaşılıklar, buyurun.
Hediyelik bunlar.
Sesini çıkar biraz iblis.
Ses kalmadı baba.
Balonlar, haydi balonlar, havai fişekler kalmadı, bitiyor.
Sen yorulma baba, fazla ayakta kaldın.
Ben yorulmam iş zamanı. Başınızdan mı savmak istiyorsunuz iblis?
Yok baba, olur mu öyle şey?
Cevap verme, kırarım boynuzunu. Müşteriye bakın.
Buyurun.
Kaç para bu kardeş? Bakıyoruz baba, tutacak yine siyatiğin.
150 bin lira. Buyurun.
Bir şey olmaz. Haydi yılbaşılıklar, hediyelikler, çok zengin çeşitlerimiz geldi.
Buyurun. Bereket versin. Süslemeler, hediyelikler, patron koçlarımız da var.
Aferin öyle işte.
Buyurun.
Biraz fazla satsak fena mı olur?
Çam verelim, rulet, tombala, fır döndü. Halil pazarlamaya buyurun.
Seç, seç, beğen, al. Halil pazarlama farkı burada. %20 indirimli.
Abimin işi ne oluyor baba?
Ne işi?
Evlendirmeyecek misin? Kız hazır bekliyor.
Beklesin, gözüm tutmadı o kızı benim. Ben bulacağım.
Yapma baba. Kaçıracak vallahi biraz daha sallanırsak.
Buyurun.
Kardeşim kaç para bu?
Kırarım boynuzunu onun, hele bir kaçırsın.
150 bin lira. Ah baba, ne oluyor?
Baba. Sus, cevap verme bana iblis. Hain, hain iblis.
Yapma baba, ne oluyor?
Rahat durun mübarekler durduğunuz yerde. Cayır cayır şişirdiniz milletin kafasını. Zaten apartmanda şikayet var. Şşt, şşt.
Öf be abi, ne getirdin bunları buraya? Başım şişti vallahi.
Nereye götüreyim kız? Her yerde yol inşaatı var. Düz yerde bile yürümesini bilmiyor ki bu salaklar. Çukurlardan mı toplayacağım?
Öf, Halil Bey'in icatları. Hindiciliğe başladık bu yaşımızdan sonra.
Ver kız ver şunu. Ayaklarım üşüdü. Bu canlı hayvan kümes ister, bakım ister. Götürüp depoya koyamazsın hurda gibi.
Adam paraya doymuyor ki, aklı parada. Ne güzel gidecektik işte bir kaplıcaya, yılbaşını da orada geçirecektik.
Gidemez o bir yere. İşini bırakamaz.
Patlayasıca. Pinti abi pinti. Nah eli böyle. Para harcar mı o?
Tatsız herif tatsız. Benim o kadar param olacak da yemeyeceğim ha. <laughs>
Daha sıksın bakalım. Oğullarıyla kızı yiyecek sonunda.
Sen de kafanı çalıştırıp bir şey yaptıramadın ki üstüne salak. Vay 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 maşallah benim enişteme. İyileşmiş de işlerini denetlermiş. <laughs> Kış kış.
Sen daha burada mısın Hüseyin? Ne olacak bu indiler satamazsak?
Satılır eniştem, telaşlanma. Son gün birden açılır iş görürsün. Hepsi kapış kapış gidecek.
Ya gitmezse? Böyle evin önünde beklemekle olur mu? Ne yapacağız o zaman bunları?
Canlı hayvan enişte, ne yapacağız? Keser keser yeriz.
Aman istemez istemez. Zıkkım yiyin. Ne pişiririm ne de bir lokma ağzıma koyarım ha.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun iblis? Kırarım boynuzunu ha!
Ne dalga geçeceğim enişte?
Aa, sen de ne yapıyorsun Halil Bey? Patküt patküt. Beyni sulanacak adamın.
Sulansın. Geçmiş karşıma. Çabuk al bunları götür. Hepsini satmadan gelme.
Hepsini mi enişte?
Hı, hepsini. Akşama kadar. Hı.
Bakın anneciğim, bu tam bize göre. Fix menü. Adam başı 15 milyon.
15 milyon mu adam başı? Neymiş o?
Gazino efendim. Parasından size ne? Anneciğim götürüyor kendi parasıyla.
Gitmem ben efendim. Kimin parasıyla olursa olsun. Sokaktan mı topluyoruz?
Ne diyor o?
Gitmezmiş efendim.
Taksim Kristal'de bir şey yok mu kızım, bir bak.
Taksim Kristal'in yerinde yerler esiyor artık efendim. Kapanalı yıllar oldu.
Ne diyor o?
Yıllar olmuş kapanalı anneciğim.
Tepe başına bak o zaman.
Öyle bir gazino da yok maalesef efendim. Başladı yine hayallere. Çayınızı buyurun.
Eline sağlık evladım.
Afiyet olsun. Siz de buyurun efendim.
Ah, teşekkür ederim.
Kadıncağızın aklını böyle gazino ilanlarıyla falan büsbütün karıştırmasanız iyi olur efendim.
Allah Allah.
Evet efendim, o kadar söylüyorum. Zaten başladı yine şuuru orada burada gezinmeye.
Tokatlayan da balolar olurdu eskiden Ayla. Yapmıyorlar mı şimdi? Bak bakayım.
Görüyor musunuz efendim? Tokatlayan da tarihe karıştı, tarihe.
Baban her baloya götürdü bizi. Rahmetli. Park otelde var mı bir şey bak.
Eyvah eyvah. Balo olsa kiminle dans edecek acaba?
Ayla ne diyor kızım kocan öyle bana bakıp bakıp?
Bunlar yok artık anneciğim. Tarihe karışmış hepsi. Onu söylüyor.
Elleri kırılsın. Bir de Büyükdere Beyaz Park'a bak kızım. O kaç aymış adam başı?
Allah Allah. Kadını yılbaşı krizi tuttu.
Ah, katilin eseri de söylüyor efendim bir yerlerde bakın.
Nerede söylerse söylesin efendim. Bize ne?
Konuşursak belki indirim yaparlar efendim, fena mı?
Ben bir yere gitmiyorum efendim. Kusura bakmayın. Öyle gazinolarda gangsterlerin arasında kurşunlara hedef olmaya niyetim yok. Cebimde param da olsa çıkmam o gece dışarıya.
Ne diyor o?
O gitmezmiş anneciğim.
Gitmesin, biz gideriz.
O kadar anneciğim.
Tabii tabii.
Ayırtıyorum şimdi yerimizi.
Tamam. Ayırt kızım, çalalım şöyle felekten bir gece. Hadi evladım.
Hadi çalın bakalım. Başına vurdu senin rahmetliden ayrılık herhalde. Ayla Hanım, bakın böyle bir şey yaparsanız.
Ne olurmuş efendim?
Vallahi kesin boşanma konusudur. Verin o telefonu bana.
Vermiyorum işte. Alo?
Vallahi kırarım şimdi.
Hadi, hadi kırın bakalım. Alo?
Verin şunu bana, bağırtmayın insanı, rezil olmayalım apartmana.
Aa, olalım.
Elleri
Aa.
Ah!
kırılasıca. Ne yapıyorsun sen öyle?
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Güle güle.
Ah! Ah çıldıracağım. Ah! Burada mı Türkan Hanım?
Burada ne oldu Sabri Bey?
Olan oldu kızım, olan oldu.
Türkan abla!
Ah!
Ah, Sabri Bey hoş geldiniz.
Ah! Hoş bulduk efendim. Kusura bakmayın, işinizin arasında sizi böyle meşgul ediyoruz ama...
Estağfurullah, buyurun.
Ah! Ah! Sağ olun efendim. Sizin gibi dostlarımız da olmasa...
Buyurun oturun.
Ah!
Ne oldu böyle nefes nefese kalmışsınız?
Ah! Kaldım efendim, kaldım. Bu yılbaşı programı beni öldürecek.
Allah göstermesin.
Ah! Vallahi öldürecek.
Yılbaşında bir programınız mı var?
Benim değil efendim. Benim hiçbir programım yok. Bunlar, bu ana kız, bu ikisi. Ah, ah.
Sakin olun biraz, yavaş yavaş anlatın. Gül, getir şu stetoskobu.
Efendim çıldıracağım. Kişi başına 15 milyondan gazinolara rezervasyon yaptırıyorlar. Annesinin parasıymış. Ah! Ah! Ne yapacağımı şaşırdım vallahi efendim. Ana kız canavar canavar. Bitirdiler beni. Ay. Ay.
Rezervasyon yaptırdık diye gitmek zorunda değilsiniz Sabri Bey. Sildirin kaydınızı.
Dinlemiyorlar ki efendim. Ah! Ah bittim bittim. Ah! Ah!
Tansiyon biraz yükselmiş.
Yükselmez mi efendim? Kaça çıkmış acaba?
Önemli değil. Ben şimdi bir de müsekkin veririm size.
Sağ olun efendim. Sizin gibi dostlarımız da olmasa. Aman efendim. Bizimkilerse almayın içeriye lütfen.
Gül, bakmadan açma.
Ah.
Nazan Hanım.
Nazan Hanım mı?
Eyvah! Beni bu halde görecek şimdi.
Halinizde bir şey yok Sabri Bey, büyütmeyin. Nazan Hanım buyurun.
Merhaba, zamansız mı geldim?
Hayır hayır, Sabri Bey burada.
Hoş geldiniz efendim. Ben de şöyle bir uğradım. Tansiyonuma baktırıyordum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oturun Sabri Bey, muayene bitmedi.
Ben de şöyle bir uğradım. Şöyle küçük bir şey ama masanızın üstüne.
Ah ne demek, hediyenin büyüğü küçüğü mü olur? Çok teşekkür ederim, hatırlamanız yeter.
Çok emeğiniz geçti bize.
Öyle efendim, öyle. Allah razı olsun. Yani şu apartmanda Türkan Hanım gibi bir tıp otoritesinin bulunması.
Yeter kız, içime fenalık geldi, bayılacağım. Sabahtan beri prova prova.
E yetiştiremem başka türlü ama şekerim. Sık biraz daha dişini.
Ablacığım, sana yengemiz ne diyorsa öyle yap. Debelenip durma öyle huysuz beygirler gibi.
Sıkı sıkı dişim kırılacak vallahi kız. Sen de geçin karşıma öyle. İçin ederim sahnenin de provasını da.
Çok yakıştı Eser Hanım. Yakar bu kıyafetler sahneleri, yakar vallahi.
Abicim benim adım Eser değil, tamam mı? Şengül, Şengül.
Benim adım da Cemil.
Cemil sayın abim. Of course, götür.
Sağla.
Fazla götürdün Cemil. Başıma iş açma benim, sayıyorum.
Vallahi bu ikinci Sevim.
Yemin etme. Dik dur şekerim.
Heykel olduk lan burada. Dik dur dik dur.
Hop ablacığım, laflarımıza dikkat edelim. Aile ortamındayız.
Baksana Sevim. Biz de gidelim yılbaşı gecesi Eser Hanım'ın söylediği gazinoya.
Hay seni eserler götürsün.
Cemil, çok içiyorsun.
Vallahi bu ikinci Sevim. İnanmazsan katile sor.
İkinci yenge. Vatandaş burada yudumlarını sayıyor sayın abimin. Bir pastırma, bir domates, bir fırt o kadar.
Kapıya baksanıza kız.
Bakılıyor ablacığım. Sen sarsma durumunu. Prens, rahat dur yavrum sen de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar koçum. Hazırladınız mı sepetlerimizi?
Hazırladık efendim. Buyurun. Olmuş mu?
Olmuş koçum. Vatandaş alsın sepetini.
Biz de alalım bu sepetlerden Sevim bir tane.
Verirlerse alırsın Cemil. Ne ayıp.
Veririz yenge. Buyur sayın abim. Ne demek senden kıymetli mi?
Kız kapıcı, açtın farlarını bizi mi dikizliyorsun orada?
Ne münasebet efendim. Tövbe.
Ne yedin ablacığım anlamadım.
Kapat şu kapıyı ayı, çık. Prova yapıyoruz burada, donduk.
Bu sepet yaramaz Sevim. Şampanya yok, çikolata yok.
Türkçe konuşalım hanım bu evde. O iti de kendinize benzettiniz.
Çok ayıp Davut. Nasıl sözler bunlar? İşte ağabey geldi.
Gelsin. Patlatacağım ensesini onun da. Neredeymiş bakalım bu saate kadar?
Allah aşkına bir şey patlatmayalım Davut, tamam mı?
Tamam aç konuşacağım.
Anneciğim iyi akşamlar.
Aa, bu ne böyle?
Çok çalıştık anne tertibimiz.
Çalıştınız mı? Nerede?
Manavda yenge, yılbaşı sepeti hazırladık.
Gelin bakayım buraya. Püh.
Rezalet.
Hadi sen çalıştın. Halis niye çalışıyor anlayamadım.
Yardım etmiş Ulviye.
Yardım etti bana yenge.
Yazık anne, çok üzüldüm tertibimin haline. Hamal gibi çalıştırıyorlar. Yüklüyorlar sepeti öyle doğru müşteriye.
Ne varmış bunda üzülecek? Dumkov. Türk çocuğu çalışacak. Aferin benim yeğenime.
Çalışır mı amca? Ne var, ayıp mı?
Bakma sen o hayırsıza. Aferin. Gel.
Nein! Gelmeyecekti ama Davut. Böyle konuşmamıştık.
Nereye gidecek Ulviye?
Manavda yatacaktı, dükkanda.
Yatamaz anne. Hem çok soğuk orası. Hem de böyle böyle fareler var.
Hı? Fare mi dedin?
Fare baba anne böyle böyle.
Halt! Yapma elini öyle.
Ay, vallahi içim fena oluyor. Yapma yavrum, en sevmediğim hayvan.
Benim de yenge.
Çabuk çıkarın o ayakkabılarınızı, hemen banyoya.
Acıktık ama anne.
Halt! Önce temizlik. Anneni dinle. Ne demişler? Temizlik imandan gelir.
Nein, nein, temizlenmeden yemek yok.
Yürü tertip. Annem yok deyince yok. Yıkanalım biz de öyle köpüklü köpüklü.
Kızım bayıldı mı yoksa şu adam? Bak şunu, hiç sesi çıkmıyor.
Bilmem ki anneciğim, küstü bize. Arkasını dönüyor baksana.
Niye küstü?
Yılbaşı gecesi için gazinoda yer ayırtmıştık ya anneciğim.
Allah Allah, ne varmış onda küsecek? Tabii gideceğiz.
Allah'ım sen bana sabır ver. Hala gazino diyor kadın. Oh!
Konuştu. Sabri Bey, bakın biz ne diyoruz.
Tontoş kızım, söyle annene daha fazla asabımı bozmasınlar. Dinlemiyorum onları. Ne diyorlarsa diyorlar. Aa!
Ne dedi kızım?
Konuşmuyormuş bizimle anneciğim. Asabı bozuluyormuş daha beter.
Söyle, biz onunla konuşmuyoruz, ne yapalım?
Hasbinallah. Benim de çok umurumdaydı.
Ne dedi yine?
Umrunda değilmiş anneciğim.
Terbiyesiz adam. Rahmetli babanın hiç böyle huyları yoktu kızım.
Hay sizin gazinonuza da rahmetlinize de. Tontoş evladım, söyle onlara tansiyonum yükseliyor, gitsinler başımdan ha!
Aa! Gel anneciğim gel. Bırakalım ne hali varsa görsün. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Yutmuş kızılın verdiği ilaçları tabii.
Şu 10 milyonluk yeri söyle bakalım kızım, belki onun aklı yatar.
Kızım, söyle babana. Biz daha ucuz bir gazino bulduk. Adam başı 10 milyon. Ay, ay!
Aa! Allah'ım çıldırtacaklar. Beni bunların elinden kurtar. Hala gazino diyorlar ha!